Ağırlığı altı yüz kırk sekiz gram, boyu ise yirmi sekiz santimetre iken dünyaya geldi. üç ay yoğun bakımda kaldı. Mantar enfeksiyonuyla savaştı. Hayata tutunmayı başaran minik bebeğin adı Umut oldu.
Ağzımızdan düşmeyen tek kelime umut kelime, umuttu yani. Umut diyorduk, her şey için umut, umudumuzu yitirmeyelim.
İstanbul'da yaşayan Yasemin ve Erdal Babacan çifti yedi buçuk aydır çocuk sahibi olmaya çalışıyor. Tam tıbbi yardım almaya hazırlanıyorlardı ki hamilelik haberi geldi.
Umut bizim gerçekten hayatımız. Ee, bizim şu anki gerçekten yaşama sebebimiz olmuş bir çocuk ve özel bir çocuk aslında.
Yasemin Babacan hamileliğinin beş buçuk ayını sorunsuz atlattı. Ancak sonrasında rahim ağzı yetmezliği baş gösterdi. Genç kadın apar topar ameliyata alındı.
Ağrılar da başlamıştı çünkü vücut yavaş yavaş bebeği reddetmeye başlamıştı. Bebeği de kaybedeceğimizi söyledi, almamız gerektiği söylendi. Akşamında suyum geldiği için acil operasyona aldılar.
Evet tatlı, onun için soyacağım bebeği.
Çok mucizevi bir şey <laughs> gerçekleşti aslında. Yaklaşık yarım saat içerisinde de Umut dünyaya geldi. Ama çok ufak geldi. Sadece kafasını görebildim. Sadece iki eline sığıyordu. altı yüz kırk sekiz gram bir bebek olarak geldi.
üç ay yoğun bakımda kalan minik bebek yaklaşık otuz gün boyunca mantar enfeksiyonuyla savaştı. Oksijen verilerek nefes alması sağlandı.
altı yüz kırk sekiz gram doğdu, yirmi sekiz santimdi, şu an iki buçuk kilo civarında e, ve boyu da kırk beş santim.
Yeni doğan uzmanı Profesör Doktor Filiz Bakar, otuz yedi haftadan önce doğan her bebeğin kendileri için prematüre olduğunu söyledi. Ailesinin adını Umut koyduğu bebeğin sağlığı hakkında bilgi verdi.
Şimdilik sağlığı e, çok iyi açıkçası, hani şu anki durumuna göre. Şu an için bir kalıcı hasar gösteren herhangi bir belirtimiz yok. Ama tabii ki e, bu tür bebeklerde yine de biz e, takibimize devam edeceğiz.